Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomun konusu arsa ve tarla yatırımı yapmak isteyen ve arsa tarla alım satımı ile para kazanmak isteyen, bu konuda alsat yapmak isteyen arkadaşlarımıza bir çağrıdır. Bildiğiniz üzere arsa ve tarla yatırımı arkadaşlar uzmanlık isteyen bir alandır. Ben de bu konuda kendimi yetiştirmiş biri olarak ve sektörün içinden bizzat piyasada canlı olarak işlem yapan bir insan olarak sizlere böyle bir çağrı yapmak istedim. Niye böyle bir çağrıya ihtiyaç duydum onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arsa ve tarlanın fırsat nitelikteki yerleri oldukça fazla. Bunu tabii görebilene bu şekilde fazla. Bunu niye böyle söylüyorum arkadaşlar? Şundan dolayı, malumunuz ülkenin ekonomisi ne olursa olsun iyiyken yatırımcı çoğalır, yer alıp para kazanmak isteyen insan sayısı artar. Ülkenin ekonomisi iyi değilken de illaki ihtiyaç hasıl olan arkadaşlar ellerindeki gayrimenkulleri ellerinden çıkartmak talebinde bulunurlar. Bunların satılmasını isterler. Çünkü mevcut döngülerini sağlayabilmek, ayakta kalabilmek noktasında mecburen döngülerini sağlamak için bir yerlerini satması icap eder. Dolayısıyla ülkenin durumu kötü olduğunda dahi uygun fiyatlı gayrimenkuller her zaman alıcı bulur. Çünkü genelde ekonomik krizlerde bazı sektörler para kaybederken bazı sektörlerde para kazanmaya başlar. Dolayısıyla bir yandan satıcılar malını arıza sunarken bir yandan da yeni para kazanan yatırımcı adayları yer alımı ile piyasaya çıkarlar. Dolayısıyla ülkenin ekonomisi ne durumda olursa olsun her zaman uygun fiyatlı, doğru fiyatlı, ederinde ve güzel yerler alıcı bulur arkadaşlar. Özetle bizim işimiz ülkenin ekonomisi iyiyken de kötüyken de sürekli aktif olarak hareket halindedir arkadaşlar. Ben de sürekli olarak piyasanın içerisinde aktif olarak çalışırken yapmış olduğum değerlemelerde karşıma çıkan, gittiğim yerlerdeki görüştüğüm emlakçı arkadaşlarımız olsun, o bölgedeki tanıdık, daha öncesinden yerlerini almış olduğumuz insanlar olsun, onlarla görüşmelerimizin neticesinde çok ciddi manada fırsat nitelikli yerler karşımıza çıkıyor. Bu fırsat nitelikli yerleri değerlendirme noktasında ise elimizdeki bütçemiz ve kendi yatırımcı çevremizle bir yere kadar alım yapabiliyoruz. Daha sonrasından birçok fırsat nitelikli yeri de göz göre göre elimizden, avucumuzdan uçup gidiyor. Dolayısıyla bu tür fırsat nitelikli yerleri değerlendirebilme noktasında bu şekilde bir video çekerek bütün herkese genel bir çağrı yapmak istiyorum arkadaşlar.
Buradaki amacım şu: gerçekten elime gelmiş olan fırsat nitelikli, para kazanılabilecek, isterseniz uzun vadeli yatırımda, isterseniz kısa vadeli alsat olarak, isterseniz alıp yeri yapmak noktasında, alıp kat karşılığı vermek noktasında veyahut da fırsat nitelikli alıp kamulaştırma davasını açarak para kazanmak noktasında, yani arsa ve tarlayla ilgili para kazanılabilecek her dalda çok iyi fırsat nitelikli yerler geliyor. Bunlara erişmeye çalışıyorum ama bütçemiz yeterli olmuyor. O yüzden de bu video ile sizlere genel bir çağrı yaparak bir VIP yatırımcı grubu kurmak istiyorum arkadaşlar. Bu VIP yatırımcı grubu sayesinde sizlerle birlikte bu tür yerleri istişare ederek kafanıza yatarsa, aklınıza yatarsa buralarla ilgili bu yerleri alıp satmak, alıp bekletmek veyahut da bu konuda para kazanma noktasında nasıl bir yol izleyeceğimizi beraber birlikte istişare ederek bu tür yerleri değerlendirmek istiyorum. Tabii burada şunu belirtmekte fayda var. Herkese genel bir çağrı yaptık ama VIP grubundaki çalışacağımız arkadaşları seçeceğiz. Birbirimizle uyum sağlayabileceğimiz arkadaşlar arasında bir grup oluşturacağız. Bu grubumuzla da özel mülkleri öncelikli olarak paylaşacağım arkadaşlar. Yani sınırlı sayıda kişiyle butik ve yüksek kazanç getirili, piyasaya çıkmamış, pazara düşmemiş, sadece profesyonel network ağımızda dönen uygun fiyatlı gayrimenkulleri, kadastro verilerini, imar planlarını ve topografik avantajlarını mühendislik süzgecinden geçirdikten sonra hukuki ve teknik risklerini de analizini yaparak yerine göre kamulaştırma bilirkişi gözünden, yerine göre eğitmen, yerine göre bu işin yatırımcısı olarak bazen de müteahhit veya arsa tarla yatırımcısının beklentilerine yönelik gerekli eleklerden yeri süzdükten sonra kendi veri havuzumdaki fiyat incelemelerinden geçirdikten sonra yine bu yeri olaya bir de bölgesel bakış açısıyla bakarak, yani nüfussal bölgesel yatırım alan bir bölge olup olmadığını kontrollerinin sonrasında sadece bugünkü değer değil, gelecekte olası beklenti durumlarını değerleyerek paramızın en hızlı şekilde katlanmasını sağlayacak yerleri bu özel VIP grubumla öncelikli olarak paylaşacağım arkadaşlar. Bunu da belirtmeden geçmek istemedim.
El netice diyeceğim şu ki arkadaşlar, bu videonun kısaca özeti şu. Bu video bir yatırımcı çağrısıdır. Bu videoyu izleyen kardeşlerimiz olursa benimle irtibata geçebilirler. Telefon numaram aşağıda yazıyor. Bu numaraya VIP yatırımcı grubuna dahil olmak istiyorum şeklinde bir mesaj atarsanız sizinle irtibata geçeceğim. Sizin yatırım amacınız nedir onu soracağım. Kaç liralık bir bütçemiz var onu öğreneceğim. Nasıl yerlerden nasıl yatırım yapmak istiyorsunuz ya da sizin yatırım şekliniz neyse onları sizlere soracağım. Ve bu bilgiler ışığında oradaki konuşmamıza göre size uygun yerleri, sizin alım düşüncenize göre, sizin yatırım düşüncenize göre size uygun fırsat yerler illaki elimde olacaktır. Çünkü çalışmış olduğum bölgelerde her an her zaman bir fırsat karşıma çıkabiliyor. Bazen bir anda %20, %30 indirimli yerler ortaya çıkabiliyor. Yani verilen fiyat aslında cazip ama kişinin sıkışıklığı nedeniyle ekstrem durumlarla alakalı hızlı satması gereken durumlar söz konusu olabiliyor. Kardeşleriyle kavga sebebi olan yerin bir an evvel elden çıkmasını isteyebiliyor. Veyahut da davalık olmadan meseleyi çözmek isteyebiliyor. Veyahut da yerini satıp çoluğunu çocuğunu evlendirmek isteyen ya da uzun zamandır kendi yapmayı düşündüğü bir yatırımını yapmak için yerine kıyıp satabiliyor. Bu tür fırsatların hepsinden ben bir şekilde haberdar oluyorum arkadaşlar. Bu haberdar olma sebebim şu: hem mevcut piyasada yapmış olduğum değerlemeler, hem mevcut piyasadaki etraftaki tanınmış olmamız, hem bu işin eğitimini veriyor olmamızdan dolayı eğitim kanalıyla tanışmış olduğumuz iyi bir network ağımız sayesinde ve bölgede daha öncesinden alımlar yaptığımız, daha öncesinden çalıştığımız kardeşlerimiz bizim nasıl yerler aradığımızı, nasıl yatırım yaptığımızı bildikleri için bizim istediğimiz tarzda ve nitelikteki yerler geldiğinde kendileri bize yolluyorlar. Ve biz de buraları işte bu VIP yatırımcı grubu ile paylaşarak öncelikli olarak tabii ki oradan hem onların ihtiyacını çözmek hem de biz de bu işten para kazanma noktasında bir adım atmak istiyorum arkadaşlar. O nedenle de bu yatırımcı çağrısını tekrardan yineliyorum. Bu videomu izleyen kardeşlerim, dediğim gibi numaramı tekrardan bırakıyorum videonun altına. Bu numaraya ben de VIP yatırımcı grubuna dahil olmak istiyorum tarzında bir mesaj yazarsa veyahut da bizzat aramak isterse bizzat ararsa o şekilde VIP yatırımcı grubuna dahil edip kendisinden de gerekli doneleri aldıktan sonra kendisine uygun kafasına yatan yerleri sunabileceğimi net olarak söylüyorum arkadaşlar. Şimdi biraz kendimden bahsedeyim.
Kanalı izleyen kardeşlerimiz zaten bizim kanalımızda nasıl bir hizmet verdiğimizi çok net olarak biliyorlar. Ama bu video karşısına çıkmış olup da ilk defa bizi tanıyanlar için kısaca kendimden bahsedeceğim arkadaşlar. Ben harita mühendisiyim arkadaşlar. 99 yılı mezunuyum. Yaklaşık 26 yıldır mühendislik faaliyetlerimiz devam ediyor. Aynı zamanda bir emlakçıyım arkadaşlar. Alsat işlemleri yapan, kendi yatırımı yapan ve bu noktada proje geliştiren ve bu şekilde çalışan, bu işin hem kendi yatırımcısı hem de emlak komisyoncusu olarak çalışan, piyasada aktif olarak görev yapan birisiyim. Bununla beraber gördüğünüz gibi hem Harita Mühendisleri Odası'ndan hem de Makine Mühendisleri Odası'ndan alınmış iki tane kamulaştırma bilirkişiliği yetkim var. Ama piyasada çalıştığım için bu bilirkişiliği yapmıyorum. Ancak bilirkişiliği nasıl yapıyoruz? Serbest piyasada sizin bana göndermiş olduğunuz yerlerin değerlemesini sizlere yapmak suretiyle yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir diğer noktada aktif olarak kendi şirketi, kendi firması olan, aktif olarak çalışan birisiyim arkadaşlar. Yine Remax Türkiye'nin arsa ve kadastro eğitmeniyim. 2021 yılından bu yana arkadaşlar Remax'ta online olarak Remax ofislerine, Remax danışanlarına arsa ve kadastro eğitimini ben veriyorum arkadaşlar. Yine bununla beraber sektörden ofislere ve derneklere eğitimler veriyorum arkadaşlar. Yine bizzat kendimin yürüttüğü, kendimin geliştirdiği, yatırımcılarımızla beraber birlikte yapmış olduğumuz projelerimiz de mevcut arkadaşlar. Bir yerin sıfırdan imara açılması, bir yerin alınıp parsellenerek satılması, gelecek vadeden lokasyonlardaki yerlerin üst ölçekli planlardan tespit edilerek buraların uzun vadeli yatırım için alınması veyahut da piyasa uygunluğunun araştırılarak aynı bölgenin hem piyasa hem uzun vadede değerlendirilebileceği hem de uzun vadeli yatırımcılara için alsat yapılabilecek nitelikteki yerlerin tespiti. Mevcutta zaten dediğim gibi çalışmış olduğumuz kardeşlerimiz var. Yine kanalımız vasıtasıyla bize ulaşmış ve beraber çalıştığımız birçok arkadaşımız da var arkadaşlar. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi alıp satmalar var, imar planını açmalar var, işte sanayi bölgeleri olsun, konut gelişme alanının içerisindeki kalan yerler olsun, parsellenip satılabilecek mahiyetteki yerler olsun, mevcut bir imarlı arsayı alıp parselleyip satmak noktasında da hizmetlerimiz var. Bu tür fırsatlar karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu fırsatları sizlerle beraber değerlendirmek istediğim için biraz da kendimden bahsediyorum ki kimle çalışacağınızı ya da kim bu arkadaş noktasındaki sorunuza cevap olması açısından.
Gördüğünüz gibi bireysel butik otel tarzında veyahut da bir öğrenci rezidansı tarzında yerler olsun. Onun haricinde 330 dairelik konsept projeler olsun. Bu yerin bütün işlemlerinin yapılması, buradaki arsa sahipleriyle görüşmeler, arsa sahipleriyle görüşmelerin akabinde buraların ifraz tevhid işlemleri, bunun akabinde buranın projelendirilmesi, projelendirmenin sonrasında da satış ofislerinin kurularak buraların satılması, gerekirse inşaatın denetlenmesi ve buradaki maksimum verimi elde edebilecek noktada büyük montanlı projelere de danışmanlık hizmeti vermekteyim arkadaşlar. Yine bununla beraber bu görmüş olduğunuz ekrandaki işaretli yerlerin hepsi benim çalışmış olduğum örnek bir bölge arkadaşlar. Buraların hepsini ben harita üzerinde tek tek incelediğim yerlerin hepsini kayıt ediyorum. Bir sonraki yer geldiğinde nere alınmış, nere satılmış, neresi ne şekilde değerlenmiş, ne isteniyor fiyatlar, bunların hepsini ayrı ayrı kayıt altına alıyorum arkadaşlar. Bu benim kendi veri tabanımı oluşturuyor. Burada her bir rengin bir anlamı var. İşte mavileri ben satıldı olarak işaretliyorum. Buradaki bu görmüş olduğunuz pembeye yakın renk işte bölgenin en ucuz fiyatlı yeri. Buradaki görmüş olduğunuz turkuaz renkli yerler o bölgede piyasada satlıkta olan, henüz satılmamış olan yerler. İşte her bir rengin kendi içerisinde bence bir anlamı var. Bu benim kendi skalam. Siz kendiniz istediğiniz gibi çalışabilirsiniz o noktada. Bir bölgede yatırım yaparken, o bölgede değerleme yaparken orada belki onlarca, belki yüzlerce yerin incelemesini yapıyoruz arkadaşlar detaylı bir şekilde ve bunları kayıt altına alıyorum ki bir sonraki incelemelerimizde hem benim işimi kolaylaştırsın hem de o bölgede gerçek satılmış fiyatlar, gerçek teklif görmüş fiyatlar, o bölgenin en ucuzu neresi noktasında yakalayabilmek için bu tür çalışmaların hepsini detaylı bir şekilde yapıyorum. Yine görmüş olduğunuz bu Excel kayıt listesi şu anda çok yakın bir tarihten itibaren tutmaya başladığım bir kayıt tablosu. 2543 tane yerin incelemesi yapılmış. Bakın burada satıldı, istenen teklif, istenen satılabilir gibi bütün notlarını alıyoruz. Bu görmüş olduğunuz renklerin de yine her birinin bir anlamı var. Burası mesela VIP yatırımcılarımız için birinci derece öncelikle en uygun fiyatı olan yerler arkadaşlar. Yani biz bir çalışma yaparken bir bölgeyi incelediğimizde illaki orada ayağımıza bir yer takılıyor. O yerin takılması nedeniyle de işte bu VIP yatırımcılara ihtiyaç duyuyorum arkadaşlar. Çünkü mevcut yatırımcılarımızın bütçesi her şeye yetmiyor. Bildiğiniz üzere gayrimenkul işi çok para isteyen bir iş. Bugün 100 milyon TL para verseniz bir ay sonra biz onu toprağa yatırırız. Yine o 100 milyonun arkasından bir 100 milyon daha isteriz.
Bunu isterken de tabii o parayı yatıran kişiler bu işten para kazandıkları için yatırıyorlar arkadaşlar. Ve benim size sunacağım ürünleri şöyle düşünebilirsiniz. En az piyasanın %25, %30 aşağı yukarı aşağısında olabilecek ya da çok ciddi gelişim potansiyeline sahip yerler olacak veyahut da bir fırsat niteliği olacak veyahut da bir hikayesi olacak yerler olacak arkadaşlar. O nedenle burada VIP yatırımcı grubuna çok ihtiyaç duyuyorum. Bundan dolayı da böyle bir genel video çekerek sizlere ulaşmak istedim arkadaşlar. Yine devam ediyoruz. Bakın bu 1,5 milyon TL gibi bir para ile 98 günlük bir zaman süreci içerisinde dolar farkını da göz önüne alarak alsat yapmaktan elde ettiğimiz geliri kısaca size göstermek istedim. Güncel bilgileri paylaşamıyorum, bu nedenle kusura bakmayın lütfen. Ama eski tarihli yapmış olduğumuz bir çalışma idi. 98 günlük bir zaman içerisinde 1,5 milyon TL gibi bir parayla dolar farkını da göz önüne aldıktan sonra 18 bin dolar civarında bir para kazanılmış. İşte bu arsa tarla alsat yapımından elde edilecek gelire de bir örnek olması açısından sizlerle paylaşmak istedim. Kısaca şunu söyleyeceğim. Biz sektörün içerisinde olan, sürekli olarak bu işleri yapan, sürekli olarak alsat işinde uğraşan, yatırım yapan, aynı zamanda bu konuyla alakalı sizin birçok sorunuzun cevabını bulabileceğiniz bir altyapıya sahip olduğumu sizlerle paylaşmak isterim arkadaşlar. Bu konuyla da alakalı bildiğiniz üzere YouTube'da bir kanalım var. Orada Ertuğrul Uzun arsa uzmanı şeklinde yazdığınızda karşınıza çıkar. Burada 100'ün üzerinde video var arkadaşlar. Bu videolarda işte tarla değerlemesi, arsa değerlemesi, işte ne bileyim bir parsel çeşidinin şekli şemali, imar uygulaması nedir, ifraz tevhid nedir, basit ifraz nedir gibi birçok sizden gelen sorulara yönelik yapmış olduğum, çekmiş olduğum videolar var. Sadece teknik konuda videolar da değil. İşte web tapunun kullanılmasına ilişkin olarak, geçit hakkının nasıl alınacağına yönelik olarak da birçok videoyu bu kanalda bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani çok fazla söze gerek yok aslında. Bu kanala girdiğinizde buradaki videolardan benim bu konuya hakimiyetim noktasında size bir fikir vereceğini düşünüyorum. Çağrımı tekrar yenileyerek videomu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi arsa ve tarla yatırımı ile, arsa ve tarla alsatı ile bu işten para kazanmak istiyorsanız arkadaşlar birlikte beraber çalışabiliriz. Birlikte beraber çalışarak çözüm üretebiliriz. Sizin de bu şekilde bir düşünceniz varsa VIP yatırımcı grubuna ben de girmek istiyorum diyerek bir mesaj atmanız, WhatsApp'tan veyahut da normal mesajdan bana ulaşmanız yeterli olacak arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.